Kartala saldırmaya cesaret eden tek kuş kargadır. Ama kartal asla geri dönüp savaşmaz. Çünkü bilir, karga kartalın sırtına konar, boynunu gagalayıp durur. Israrcıdır, rahatsız edicidir. Ama kartal sükunet içindedir. Kartal ne kavga eder ne de enerjisini tüketir. Tek bir şey yapar. Yükselir. Ne kadar yükseğe çıkarsa hava o kadar incelir. Karga ise bu yükseklikte var olamaz. Nefesi kesilir, gücü tükenir ve düşer. Kartal vurduğu için değil, kartal yükseldiği için. O yüzden bırak kargalar bağırsın, gagalayıp dursun. Senin cevap vermene gerek yok. Yalnızca daha yükseğe kanat aç. Unutma, seni sonsuza dek takip edemezler. Sen yükseldikçe, büyüdükçe onların sesi boğulur. Cevap verme, yüksel.